Birinci vazifen
İskenderun Hanife Uysal Ortaokulu, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz birinci yılını her yıl olduğu gibi bu yılda muhteşem bir törenle kutladı. Sosyal Bilgiler Öğretmeni Aylin Gök'ün açılış konuşmasıyla başlayan törende okulun her köşesi ay yıldızlı al bayraklarla donatıldı. Törende Atatürk'ün gençliğe hitabesi sekiz D sınıfından Deniz Karakuş'un sunumuyla müzik öğretmeni Nilüfer Bulut yönetiminde coşkuyla okundu.
Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi Bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitte daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Mustafa Kemal Atatürk.
O anlarda tüm öğrenciler ve öğretim kadrosunun sesi bölgede yankılandı. Okul müdürü Yılmaz Yumuşak, idari kadro ve öğretim kadrosu gurur ve mutluluk içinde öğrencilerini izlerken veliler ve çevredeki vatandaşlar da balkonlardan alkışlarla bayram coşkusuna katıldı. Gençliğe hitabenin ardından yüzüncü Yıl Marşı Parla yine hep bir ağızdan coşkuyla söylendi. Öğrencilerin öğretmenleri ve velileriyle birlikte coşkularını zirveye taşıdığı bu anlar Cumhuriyet'in yüz birinci yılı kutlamalarına damgasını vurdu.
Marşların ardından okulun bayrak, flama ve bando ekibinin geçit töreni alkışlar arasında büyük takdir topladı. Hanife Uysal Ortaokulu öğrencileri bu görkemli kutlamada Cumhuriyet sevgilerini ve bağlılıklarını bir kez daha gözler önüne sererek unutulmaz bir anıya imza attı.